Şimdi eğer kabul ederseniz YouTuber'lık maceranızda size danışmanlık yapmak istiyorum. Bunu özrümün bir bonusu olarak düşünün.
Merve haklı. Değil. Hülya. Hülya haklı. Hülya hep haklı.
Besteciğim, şu anda bir yol ayrımına geliyorsun. Bir karar vermen gerekecek. Ben mi, Merve mi?
<clears throat> Ee, Merveciğim nasıl yapalım şimdi?
Şöyle ki önce yeteneklerinizi keşfedeceğiz. Mesela nedir yani sizin yetenekleriniz? Uğur, ne mesela senin yeteneğin? Yani pek çok konuda iyi gitmiyor olabilir hayat ama mutlaka bir şeye yeteneğin vardır, değil mi?
Doğru. Ay, yani şimdi burada söylerim de <laughs> yerli mi yersiz mi bilemedim.
Ay söyle, tam olarak bunu keşfetmeye çalışıyoruz. Hadi.
Anlatıyorum.
Evet anlat.
Salıyorum o zaman.
Tamam.
Şimdi Merveciğim, nasıl anlatsam sana bilemiyorum yani. Ben ee, annemler yattıktan sonra e, önce tilki gibi sağa solu kontrol ettikten sonra odama girerim. Odamın kapısını çık diye arkadan hemen kilitlerim. Perdeleri langırt diye kapatırım. Ardından V P N vasıtasıyla yasaklı sitelere lambur lumbur giriş sağlarım. Ardından o sitelere giriş sağladıktan sonra...
Kardeşim, istersen bu özelliğini açığa çıkarmayalım.
Lan! Bıraksana beni. Ben kendimi ifade edemeyecek miyim bir hanımefendiye? Nerede kalmıştık? Efendim, şimdi Merveciğim, ben sana nasıl söylesem ki benim beş parmağımda on marifet. <laughs> Misal örnek veriyorum. İki tane arkadaşın vardır. Çok yakın arkadaşız dersin. Sen bana onların adını ver. Ben amına korpatoz ederim.
Tamam, anlaşıldı. Uğur'la uğraşacağız. O yüzden ona en son dönüyoruz.
Tarzını sevdim Merve. Kaşarsın Beste.
Hı hı.
Doğru.
Evet, Beste. Ya zaten senin konseptin moda hakkında olmalı nokta net.
Ama yani bu kadar da pes çünkü beni bu kadar iyi tanıyor olman gerçekten tebrik.
Caner, senin nedir yeteneğin? Ha? Hadi ama coşku biraz, coşku, coşku. Enerji istiyorum, enerji, coşku. Hadi.
Haydi!
Vallahi Merveciğim yani ben garip kuraba dostuyum. Hani mesela örneğin bana şimdi atıyorum bir ürün söyle. Kaşar peynir attım. Misal. Tamam ben bulurum hani en ucuzunu sana bulurum getiririm anında saniyesinde yani.
Güzel, tamam. Hülya.
Ben? Hı hı. Vallahi ben Böyle karşıt görüşlerin ortak bir paydada bir araya gelmesi ihtimalinin peşinde koşan, haksızlığa, hukuksuzluğa gelemeyen, demokrasi ateşiyle yanıp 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 tutuşan bir kadınım.
Ay var ya, inanılmaz bir konsept canlandı kafamda. Adı Yaylım Ateşi. Böyle farklı fikirlerde insanları karşı karşıya getiriyorsun, onları çarpıştırıyorsun. Horoz dövüşü gibi bir şey. Ay çok iyi konsept.
Güzel.
Ulan bana bak. Kız benim retinama retinama konuşuyor. Korkuyorum bana aşık olacak. Ben bana kelepçelenen kişi bir daha zor ayrılır.
Kardeşim gel gel. Sen Allah'tan kork önce.
Evet, herkes bana odaklansın. Arkadaşlar kendinizi bana bırakın. Uçuyoruz. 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 Aa!